Bir zamanlar çocuğu olmayan bir kadın varmış, bir keresinde yardım için iyi bir cadıya gitti. Kadın bir çocuğu hayal ettiğini söyledi. Cadı ona bir tohum verdi ve onu bir saksıya dikmesini emretti. Kadın çok mutlu oldu, yaşlı kadına teşekkür etti ve eve gitti. Eve bir tohum ekti, suladı ve sabırla beklemeye başladı. Yakında tencerede lale gibi büyük ve harika bir çiçek büyüdü. Yaprakları açıldığında, içinde minik bir kız vardı, çok küçüktü, bir inçten fazla değildi. Bu nedenle, kadın ona Tambelina adını verdi. Bir gece Tambelina derin uykuya daldığında, ıslak ve çirkin kocaman bir kurbağa evin penceresine tırmandı, uyuyan kızı yakaladı ve aceleyle bataklığına gitti. Kurbağa, çirkin oğlunu güzel başparmak ile evlendirmeye karar verdi. Kızın kaçmaması için onu nehrin ortasına geniş bir zambak yaprağının üzerine dikti. Sabahleyin Tambelina uyandı ve evde olmadığını fark etti, ancak etrafında su vardı. Kız, onu ne kadar korkunç bir kaderin beklediğini anlayınca acı bir şekilde ağladı. O anda, küçük balıklar yüzerek geçti, Tambelina için üzüldüler, zambağın sapını kemirdiler ve yaprak, kızla birlikte mansap yönünde süzüldü. Büyük bir böcek geçti, güzel bir kızı görünce onu yakaladı ve onu arkadaşlarıyla tanıştırdığı bir ağaca taşıdı. Hepsi güzelliğini kıskanıyordu, ancak Tambelina'nın çok çirkin olduğunu ve onlara eşlik edemeyeceğini söyledi. Arkadaşlarının baskısı altında, böcek de çirkin olduğuna karar verdi, kızı yere bıraktı ve hoşça kal dedi. Tambelina bütün yaz ormanda tek başına yaşadı, çimen ve yapraklardan kendine beşik yaptı. Polen ve çiğ yemiş, açık havada güneşin altında kalmış ve büyük bir dulavratotu yaprağının altında yağmurdan saklanmıştı. Ama çok geçmeden soğuk yağmurlar ve rüzgarlar geldi. Tambelina'nın kış kıyafeti yoktu ve donmaya başladı. Kız açlıktan ve soğuktan acı çekti ve bir gün bir tarla faresi tarafından korundu. Birlikte muhteşem bir şekilde yaşadılar. Kız ev işlerinde fareye yardım etti, masallarını anlattı ve karşılığında sıcak barınma ve yiyecek aldı. Tarla faresinin bir komşusu vardı, bunu her zaman servetini sayarak yapan zengin bir kör köstebek. Köstebek kör olsa bile Tambelina'nın çok sevimli olduğunu fark etti ve onunla evlenmeyi teklif etti ama kız bundan hiç memnun değildi, sıkıcı köstebeği sevmedi. Bir keresinde, yeraltı geçitlerinde yürürken, Tambelina neredeyse soğuktan ölen yaralı bir kırlangıç gördü. Bütün kış hasta kuşa baktı ve baharda onu iyileştirdi. Düğünden önce Tambelina, fareden nihayet güneşe hayran kalması için yukarı çıkmasına izin vermesini istedi. Fare deliğinden çıktığında, iyileştirdiği bir kırlangıç gördü.
Tambelina, kuşa, iğrenç bir köstebekle evlenmeye ve onunla derin yer altında yaşamaya zorlandığından şikayet etti. Kırlangıç, kızı onunla birlikte sıcak topraklara uçmaya davet etti ve o da kabul etti. Hızla fareye veda etti, kırlangıç üzerine tırmandı ve uçup gittiler. Harika bir ülkede bir kez, Tambelina güzel çiçeklerle dolu kocaman bir çayır gördü, içinde yaşayabileceği en güzel çiçeği seçti. Birden, çiçeğin içinde kendisi gibi aynı küçük adamı, sadece kanatlı gördü, elflerin kralıydı ve her çiçekte bir elf yaşardı. Güzel elf, kendisi kadar küçük ve hatta bu kadar güzel bir kız görmemiştir. Hemen Tambelina'ya aşık oldu ve onu karısı, elflerin kraliçesi ve çiçeklerin kraliçesi olmaya davet etti. Tüm maceralarından sonra, kız büyüleyici prensin böyle bir teklifi duyduğuna sevindi. Mutlu bir şekilde kabul etti. Elf Tambelina'yı elinden aldı ve aynı anda arkasında iki kanat belirdi. Şimdi elflerin kraliçesi oldu ve o zamandan beri sonsuza dek mutlu yaşadılar.
Bir zamanlar üç oğlu olan yaşlı bir değirmenci varmış. Değirmenci öldüğünde oğullarına bir değirmen, bir eşek ve bir kedi bıraktı. En büyüğü değirmeni aldı, ortadaki eşeği aldı ve en küçüğü kediyi almak zorunda kaldı. Ağabeyler ona güldü ama kedi, ona bir çift çizme ve bir çanta verirse küçük kardeşini zengin edeceğine söz verdi. Sahibi şaşırdı, ancak kedinin isteği yerine getirildi. Kedi hemen botlarını arka ayaklarıyla çekti, çuvalın içine yulaf koydu, omuzlarına attı ve avlanmaya başladı. Ormanda çantayı açtı, yere attı ve kendini çalılıklara sakladı. Uzun süre beklemesi gerekmedi. Meraklı bir tavşan dört nala çuvala gitti ve yulafla ziyafet çekmek için çuvala tırmandı. Ve kedi bunu bekliyordu. Çalılıktan atladı, çuvalı sıktı, omuzlarına kaldırdı ve kraliyet kalesine gitti. O ülkenin kralı, iyi yemeklerin büyük bir aşığıydı. Kedi ona derinden eğildi, tavşanı uzattı ve efendisi Marius de Karabas'ın bir hediyesi olduğunu söyledi. Kral bu sürpriz karşısında hoş bir sürpriz yaşadı. Kedi gerçek bir asil gibi eğildi ve yola çıktı. Ertesi gün yine çuvalla ava çıktı. Bu sefer iki şişman kekliği yakalamayı başardı. Kral başka bir hoş armağan görmekten çok mutlu oldu. Kedi birkaç hafta üst üste krala keklik ve tavşan takmaya devam etti. Ancak aç ve bir deri bir kemik kalmış sahibine bu konuda hiçbir şey söylemedi.
Kedi sarayda bir prenses gördüğünde çok güzeldi. Kedi, efendisi için harika bir eş olacağını anladı. Ve böylece kral nihayet Marki ile tanışmak istedi. Kedi, değirmenlerin olduğu yerde onu yarın bir yürüyüş için bulabileceklerini söyledi. Ve kendisi değirmene tam hızla koştu. Sahibini gören kedi, yarın nehirde yüzmesi gerekeceğini ve sonra hayatının değişeceğini söyledi. Ertesi sabah suya girer girmez kedi kıyafetlerini kaptı ve çalıların arasına sakladı. O anda yolda kraliyet arabası belirdi. Kedi yola atladı ve ciğerlerinin tepesine bağırdı, "Kurtar beni! Yardım! Marius de Karabas boğuluyor." Bunu duyan kral, Marki'yi sudan çıkarmayı emretti. Değirmencinin oğlu, iki muhafız onu ılık suda güneşlendiği nehirden sürüklemeye başladığında çok korktu. Kral ona ipek kıyafetini getirmesini emretti. Değirmencinin oğlu başlangıçta reddetti. Ancak altın işlemeli kıyafetleri o kadar çok sevdi ki kraliyet kıyafetini memnuniyetle giydi. Kral, onu güzel prensesin oturduğu arabaya davet etti. Değirmencinin oğlu şaşkına döndü, ancak daha fazla uzatmadan arabaya bindi. Bir dakika sonra, araba devasa bir şatoda yaşayan dev insan yiyen deve ait tarlalar ve çayırlar arasında yuvarlandı. Kedi hiç vakit kaybetmedi ve ruh neydi? Arabanın önünden orakçıların alnının teri içinde çalıştıkları çayırlara doğru koştu. Onlardan bu tarlaların Marius de Karabas'a ait olduğunu söylemelerini istedi, aksi takdirde kötü yamyam onları yer. Şaşıran orakçılar cevap veremeden, kralın arabası kalktı. Kral kimin çayırları olduğunu sorduğunda, dostça bir koro halinde bu tarlaların Marius de Karabas'a ait olduğunu söylediler. Bu sırada kedi, doğrudan insan yiyenin kalesine gitti. El becerisiyle taş duvarın üzerinden atladı ve kaleye girdi. Yamyam, çeşitli tabaklarla dolu büyük bir masada oturuyordu. Çizmeli kediyi görünce, böyle bir küstahlığa çok şaşırdı. Kedi devle dalga geçmeye başladı ve aslana dönüşemeyeceğini söyledi. Kedinin bu sözleri söylemeye vakti kalmadan Yamyam, tüylü bir yelesi olan kocaman bir aslana dönüştü. Kedinin ruhu korkudan botlarına girdi, ancak bunun üstesinden geldi ve Yamyam'ın asla bir fareye dönüşemeyeceğini söyledi. Korkunç aslan ortadan kayboldu ve yerine küçük bir fare belirdi. Ve tek ihtiyaç duyduğu şey buydu, göz açıp kapayıncaya kadar fareyi yakaladı, yakaladı ve yedi. Tam bu sırada kraliyet arabası kalenin avlusuna gitti. Vagon kapılarını açan kedi nazikçe eğildi ve Marius de Karabas'ın kalesinde herkesi görmekten memnun olduğunu söyledi. Bu sözlere şaşkınlıktan kimin daha uyuştuğunu söylemek zor, kral ya da değirmencinin oğlu, zaten hiçbir şey anlamamış.
Kedi konukları masaya götürdü. Akşam yemeğinin sonunda kral, sonuna kadar yemek yemiş, Marki'nin gerçekten çok değerli bir adam olduğunu, bu nedenle kızını memnuniyetle karısına vereceğini söyledi. Prenses mutluydu, genç, yakışıklı ve ayrıca zengin Marki'yi gerçekten seviyordu. Yakında bir düğün oynadılar. Böylece değirmencinin oğlu bir prensesle evlendi ve prens oldu. Hepsi, özellikle sarayda çizmelerle gururla ilerleyen kedi, sonsuza dek mutlu yaşadı.